Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl M A M uygulamasından e, Minecraft'a ses ekleriz arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten o kadar basit ki şimdi size nasıl iki dakikada ses nasıl ekleriz onu göstereceğim. Bu arada videoya geçmeden önce videoma like ve abone olmayı unutmayın. yedi K olduk, gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar, cansınız, bir tanesiniz. Yani hayalim gerçek oldu. Merak etmeyin, yedi K özel e, takipçilerim istedikleri video gelecektir. E, bir yer hazırlıyorum, onun için biraz uzun sürüyor. Neyse arkadaşlar, şimdi biz ses eklemeye geçelim. Dostlarım şimdi M A M uygulamasına geliyoruz. Ee, bir saniye. Ben önceden sese girmiştim. Ee, size onu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar ses eklemeden önce gördüğünüz gibi e, burada arkadaşlar blok falan var. Bu arada e, Borolo'nun troll modu geliyor. Yani troll modu kullandığı troll modları yapacağım. Burada ilk troll modum olarak e, bir tane kafes var arkadaşlar. E, o kafese bastığınız anda kafese düşüyorsunuz. Yani bir tane blok var böyle. Blok bastığınız anda kafes oluyor. İşte o bloktan yaptım. Böyle böyle troll modlarını yapacağım. Eşyaların hepsini yapacağım. O mod gelecektir bu arada. Neyse biz şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Ses ekleyelim. Şimdi arkadaşlar buradan bir saniye. Buradan arkadaşlar artıya basın, tamam mı? Sonra arkadaşlar buradan sonda basın, yani ses. Şimdi geldik buraya. Buradan arkadaşlar ses yer değiştirmek sese basın. Şimdi mesela arkadaşlar e, hangi itemle blokla ses değiştireceksiniz onu girmeniz lazım. Ben şunu gireceğim. E, örsü, örs kırıldıktan sonra e, koyacağımız ses gelecek. Böylece örs kırılınca ses gelecek arkadaşlar. Yani böyle yapabilirsiniz. Yani beni izleyin arkadaşlar, olacaktır. Siz istediğiniz şey ekleyebilirsiniz. Sadece beni izleyin yeterli. Ee, bunu seçiyorum. Örs kırılma sesi seçiyorum. Random Anvil Break seçtim. Sonra arkadaşlar biz eklemeden önce bakın şurada ses seç diyor ya. Bir saniye. Fırça alayım arkadaşlar size göstermek için. Ee, kırmızı rengini alayım. Tamam. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ses seç diyor. Ve onun yanında hemen e, soru işareti var arkadaşlar. Şöyle soru işareti var. Gördünüz mü? Tamam, gördünüzdür. İşte arkadaşlar bu soru işarete basın. Evet arkadaşlar bakın burada ne diyor? İzin verir diyor. E, W A V var, P S B var ve O G var. Yani arkadaşlar bu ses dosyalarına izin veriyor. Şimdi biz hangisini yapalım? O G yapalım arkadaşlar. O G yapalım.
Tamam diyoruz. Şimdi M A M'dan çıkıyoruz arkadaşlar. YouTube'a giriyoruz. Buradan arkadaşlar siz e, YouTube'dan herhangi bir ses, herhangi bir e, videonun sesi olur, müzik olur, yani ses olur. Onun arkadaşlar e, bağlantını kopyalayın. Şöyle bağlantıyı kopyalayayım, paylaş diyeyim, bağlantıyı kopyala diyeyim. Çünkü lazım olacak. Çıkalım şimdi. Şimdi arkadaşlar gireceğimiz yer burası. M P üç O G dönüştürücü. Ama arkadaşlar e, ondan önce e, bu kopyaladığımız U R L'yi indirmemiz lazım ki e, şey O G'a dönüştürebilelim dosyayı. Şimdi e, burada arkadaşlar dosyayı indireceğiz. Bu arada e, Save Prom'dan indiriyorum. Ben indirmiştim önceden ama video kaydı silindiği için moral bozukluğu oldu ama sorun değil arkadaşlar. Şimdi e, ko- kopyaladığım bağlantıyı arkadaşlar Save Prom'dan indirdim. Şimdi M P üç O G dönüştürücüye geldim. Buradan arkadaşlar en üsttekine basın. Komento. Dosyaları seçin deyin arkadaşlar. E, fotoğraflar ve videolar. Şurada bakın, fotoğraflar ve videolar. Sizde nasıl çıkar bilmiyorum. Sonra buradan aşağı iniyoruz. Ve burada arkadaşlar kurban ıslığı bastım. Yüklediğimiz dosya burada. Şimdi bunu seçtik arkadaşlar. O G'a dönüştüreceğiz değil mi? Aynen, O G'a dönüştüreceğiz. Dönüştür diyorum. Tamam arkadaşlar, şu an O G'a dönüştürüyor. Yani dosyayı O G'a dönüştürdü. Dosyanız dönüştürüyor diyor. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Tamam, dönüşüm tamamlandı. Burada arkadaşlar indirmeye basıyorum. Ve indirdim. Şöyle göstereyim size. Bakın arkadaşlar, artık böyle oldu dosya. Şimdi tekrardan M A M uygulamasına geldim. Tamam mı? Buradan arkadaşlar e, şurada arkadaşlar üç nokta var, görüyor musunuz? Şöyle göstereyim size. Gerçi fırça almıştım. Unutmuşum. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi üç nokta var. Bakın işaretlediğim yer üç nokta var. Oraya basın. Devam etmek deyin. Evet. Burada arkadaşlar yüklemeler deyin. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar e, dosyamız olmuş. Burada arkadaşlar kurban ıslığı diyor. Ve buna bastığım anda gördüğünüz gibi kurban ıslığı arkadaşlar buraya geldi. Bakın buraya geldi. Şimdi arkadaşlar bir test edelim. Kurban ıslığı sesi geliyor mu? Şimdi ben kulaklığı takacağım arkadaşlar. Ses geliyor mu? Siz, siz duyun. Tamam mı? Şimdi bir saniye. Takıyorum.
Evet arkadaşlar, ses bayağı iyi geliyor. Yani ses oluşmuş. Şu an yapmamız gereken ne biliyor musunuz? Sadece şu tike basmak. Bakın. Şu tike bastıktan sonra bitiyor zaten bakın. Şu tik tike basacağız. Gördüğünüz işaretlediğim yer var ya. Heh, oraya basacağız. Basıyorum. Bastım. Tamam. Şimdi arkadaşlar sesimiz artık oluştu. Gördüğünüz gibi e, ses buraya geldi. Bakın ses buraya geldi. Arkadaşlar biz nasıl yaptık biliyor musunuz? Şu an arkadaşlar ses oluştu. E, biz arkadaşlar e, örs kırıldıktan sonra ses gelecek bu ses. Bu falan ıslığı ya da siz hangi şey koyarsınız bilmiyorum. Artık siz hangi ses şeyini koyarsınız bilmiyorum. Herhangi bir ses e, artık örs kırılınca gelecektir. Şimdi arkadaşlar bundan sonra ne yapacak? Ne yapacağız biliyor musunuz? Eee Play Sound kodu var ya arkadaşlar. Play Sound e, örs koduna gireceğiz. Yani birazdan göstereceğim. Şimdi ben arkadaşlar not almıştım. E, burada olması lazım. Ben arkadaşlar e, komutlarımı, tüm komutlarımı burada not alıyorum. Şu bir saniye. Bu değil arkadaşlar, merak etmeyin de. Sadece e, bu kod lazım bize çünkü bu kodla yapacağız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz e, sesin çıkması için bir tane item yapalım. Yani bir kılıç olur. E, bir benim Fallen modda V iki yaptığım gibi bir ıslık yapabilirsiniz. Herhangi bir şey yapabilirsiniz. Şimdi ben Fallen ıslığı yapmak istiyorum. Fallen ıslığı diyelim adını. E, şöyle çal diyelim. Tamam. S F yazıyorum. Fallen ıslık. Arkadaşlar bu e, ay çok önemli değil. Ay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size I D'yi anlatayım mı? Dostlar bu I D dediğimiz şey ne biliyor musunuz? Mesela arkadaşlar Minecraft'ta e, give komutu biliyorsunuz değil mi? E, give. Give diyorsunuz, ondan sonra item alıyorsunuz ya. İşte arkadaşlar bunu girerseniz, yani bu kimliğe girerseniz e, bu itemi alıyorsunuz. Yani bu kadar. Bu işe yarıyor. Yani hiç bir şey işe yaramıyor. Sadece itemi almaya işe yarıyor. Neyse. Bunu da anlattım, iyi oldu. Hem bilmiş olursunuz. Şimdi falan ıslı yapacağım arkadaşlar. Buralar biraz sıkıcı olabilir ya da izlemeyi seviyorsanız izleyebilirsiniz.
Şöyle falan ıslı yapacağım. Çok uğraşmayacağım çünkü e, size göstermek için yapıyorum. Yani direkt falan ıslı yapmayacağıma göre. Şimdi arkadaşlar burada efektler falan, bunlar hepsi boş şeyler. Buralara geçin çünkü biz sadece ıslık yapacağız dostlar. E, şu büyülücüyü kapatın. E, işçiliği de kapatın arkadaşlar. E, zararı arkadaşlar, yani hasarı olmayacağına göre iki diyelim. Sağlığı da arkadaşlar yirmi yapın. Tamam. İşlemleri kullanın deyin. Çünkü arkadaşlar e, buna basılı tuttuğumuzda ıslık çalsın diye komut gireceğiz. E, buradan fonksiyonlardan düzenlemek deyin. En üsttekine basın. Şu artıya basın. Şimdi, şimdi şu play sound kodunu giriyorum ama e, bunu örs halini yapmam lazım. Şöyle abil. Ya böyle miydi hatırlamıyorum arkadaşlar. Böyle olması lazım galiba. Arkadaşlar ben buna bir bakayım. E, örs kırma kodu doğru mu diye. Sanırım galiba böyle olması gerekiyor. Tamam. Arkadaşlar bu arada siz e, orada arkadaşlar hani ben orada örs kırma şeyini seçtim ya, yer değiştirmekten sesi. Orada arkadaşlar siz istediğiniz şeyi seçin. Sonra arkadaşlar e, play sound, bakın ben şuradan bakıyorum. Burada arkadaşlar play sound komutları var, tamam mı? Tüm play sound komutları var. Yani e, ses komutları var. Burada arkadaşlar siz hangi sesi değiştirdiyseniz e, oradan yazarak komutu yapabilirsiniz yani sesi. Şimdi buraya fallen ıslı yazalım. Fark etmez zaten, siz ne yazacaksınız fark etmiyor. Tamam diyelim. Umarım olmuştur. Yanlış bir şey girdiysem olmayabilir e, komut. Şimdi direkt test ediyorum. E, fallen ıslık ve ha, bu arada arkadaşlar e, oraya nereden girdiğimi söyleyeyim. Belki yeni gelen arkadaşlar olmuştur ve bakmak istiyordur. Burada arkadaşlar yukarı aşağı oku var. Oradan girdim. Burada arkadaşlar eklentinin adı var. Yani modun adı ne olsun? Yazarın adı, yani modu kim yaz yaptı? E, tanımı, modun tanımı. Burada arkadaşlar min motor versiyonu var. Yani kendi sürümünüze girmeniz lazım burada. Yoksa mod gelmez. Şimdi modun adını ne? Ben giriyorum. Siz istediğiniz gibi girebilirsiniz. Yani bu size kalmış. Tuzak diyelim. Yani bu size kalmış. Kendi adımı giriyorum. Modun sahibi falan yazacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada min motoru diyor. E, min motorunu kendi sürümünüze giriyorsunuz. Benim sürümüm bu. Bunu giriyorum ki mod gelsin. Burada arkadaşlar rastgele bir şey seçebilirsiniz. Ya da şuradaki e, artıya basarak e, kendi koyacağınız bir şey seçebilirsiniz. Fotoğraftır, görseldir. Onu seçebilirsiniz.
Tamam. Arkadaşlar buradan oyunu aktar deyin. Buradan Minecraft'a basın. Zaten mod gelecektir. Şimdi çok merak ediyorum. Umarım olmuştur. Çünkü kodu yanlış girdiysem kod çalışmayacağına göre çalışmayabilir. Ama ben yine de göstereyim size. Yani çalışacak eminim. Bu arada gerçekten çok emek veriyorum yani size göstermek için. E, bu Play Mam'da arkadaşlar ses değiştirmeyi kimse göstermemiş. E, bir tane arkadaş göstermiş. E, ben de ikincisi oluyorum. Ben daha ayrıntıları gösterdim. Onu söyleyeyim size. Şimdi, şimdi arkadaşlar buradan yeni dünya oluşturuyoruz, tamam mı? Oyun modun yaratıcı, zorluk sakin. Evet arkadaşlar buradan denemeleri açacaksınız, tamam mı? Hepsini açın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yaptığımız modu e, oyunumuza aktaralım. Yani ses modu yaptık. Olması gerekiyor arkadaşlar. Ben dediğim gibi komutu yanlış girdiysem çalışmayabilir ama sesi yaptık yani. Böylece arkadaşlar istediğin sesi oluşturup yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi kimse bunu göstermedi. Kimse bunu göstermedi. Evet arkadaşlar buradan düz dünyaya alıyoruz. Çok önce kapatıyoruz. Bu arada arkadaşlar arkadan e, sesler geliyorsa özür dilerim. Yani arkada ne yaşanıyor ben de bilmiyorum. Bizim arkadaşlar komşu çok arkada ses çıkarıyor. Sıkıntı bir mahalledeyiz. Neyse. Sıkıntı değil arkadaşlar. Ben şimdi size modumu göstereceğim. Bu arada o e, kafesi de göstermek istiyorum. Yani spoiler olacak ama yine de göstereceğim. Tamam. Şimdi ben direkt ıslığı göstereyim size. Umarım e, doğru girmişimdir komutu. Şimdi arkadaşlar ben kulaklığı takacağım. Siz duyun sesi. Umarım gel olmuştur komutu. Şimdi bay bay. Arkadaşlar olmuş. Gördüğünüz gibi ses geldi. Bayağı ses geldi. Yani değiştirdik. Gördüğünüz gibi sesi değiştirdik. Şimdi ben e, yapmış olduğum bloku göstereyim. Şöyle arkadaşlar e, kafesimiz var. Bastığım anda e, bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi e, kafes oluştu. Ve böylece arkadaşlar e, buradan kaça, kaçamayabiliyoruz arkadaşlar. Ama e, ben bunu yere alacağım. E, daha iyi olacak, merak etmeyin.
Böylece arkadaşlar e, tuzak modu yapacağım ben. Boralı tuzak modu yapacağım. Bakın kaçamıyoruz. Ama hakikaten kaçamıyorum he. Baksanıza. Sıkıştım arkadaşlar. Ama bunu kırarsanız kaçabiliyorsunuz. Bayağı iyi değil mi? Yani bu daha bu arada ilk bloğu yani. Neyse arkadaşlar, ses modu ses modu böyle yapabiliyoruz işte. E, istediğin sesi koyun. Artık özgürsünüz. Artık ne yaparsanız bu size kalmış. Böyle istediğiniz sesi değiştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış arkadaşlar. Ben gösterdim. E, umarım video beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, yedi bin abone için gerçekten çok ama çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu oldum arkadaşlar. Beni çok mutlu ettiniz. Umarım siz de mutlu olursunuz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.